O yani.
Şimdi geliyoruz abi. Ee, bu bavul meselesiyle ilgili bizim konuşacağımız çok şey var. Aslında zamanımız da kalmadı. Özgür Çelik çıkardı bavullarda dedi e, şey var. İşte bravo.
Bavulun içinden bavul çıkar.
Ama benle sen konuşmayalım bugün. Biz bununla ilgili yarın yorum yapalım. Gel biz seninle Barış arkadaşa kulak verelim. C H P'nin eski milletvekili bu konuda hani böyle bir görüntü orada ortaya çıktığında nasıl bir algı oluşturduğunu biz Barış Yarkadaş'tan dinleyelim.
Bakalım.
Yorumu da izleyiciye bırakalım bence. Evet, Barış'ı dinliyoruz.
Bak, yaptıkları yanlış. Yaptıkları yanlış. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kamu yöneticisini kamu korur, devlet korur. Zaten devlet senin yanına dört tane polis vermiş. Resmi polis.
Dört mü?
Tabii dört tane resmi polis var koruma. Yakın koruma, uzak koruma.
Zaten şey kanunen dört.
Bir de bir de Ekrem Bey'in görmediği polisler olur. Sen onları görmezsin, bilmezsin. İstihbarat ayrı durum değerlendirmesi yapar.
Terör.
Senin gittiğin resmi programlarda da o ilçenin emniyet müdürlüğü ona göre önlem alır. Tamam mı? Sen eğer böyle bir kaygı taşıyorsan, efendim ben izleniyorum, dinleniyorum, işte terör örgütlerinin hedefiyim diyorsan İstanbul Valisiyle konuşursun, İçişleri Bakanı'yla konuşursun. Açarsın İçişleri Bakanı'na, ya ben bazı gözlemlerde bulundum ya da bazı duyumlar geldi, benim güvenlik seviyemi artırın dersin. Şimdi Ekrem İmamoğlu gibi göz önünde olan bir siyasetçinin jammer'la dolaşması, gittiği otelde bantla kamerayı kapatması, kapattırması Ekrem İmamoğlu'nun davasını hukuken zora sokar.
Tamam. Şimdi biz e, bununla ilgili bizim de söyleyeceğimiz çok şey var ama çok vaktimiz yok. Bence biz bunu yarın devam ettiririz bu konuyu ama yani Barış'ın söylediklerini ben altına imzamı atıyorum.
Vakit varsa bu
Yani sen niye karartıyorsun? Otel açıklama yaptı. Bizim burada bir e, sinyal kesici olmadı falan diye. Bir
Barış Yarkadaş neyi gösteriyor biliyor musun? Bak arkadaş, muhalif olmak, farklı fikre sahip olmak, aklı inkar etmek, gerçeği inkar etmek zorunluluğunu getirmiyor. Yani sen temel olguları konuş, gene muhalif ol.